Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu benim üçüncü videom ve üçüncü videomda da Brawl Stars videosu çekmek istedim. Şu an yapıyoruz. Evet. Geliyor. Tamam, oluyor. Arkadaşlar birazcık internet bozuk oluyor. Aldım. O yüzden özür dilerim. Evet, aldık. 300 jetonum oldu şu an arkadaşlar. Burada alacağım bir şey yok gibi gözüküyor. Tamam. Şuradaki etkinlikleri de alalım. Altta da varmış. Şunları da alalım. Oldu. Arkadaşlar onda mega kutu geliyor. Şu onu açmak istiyorum. 9'dan sonra 10'a geçeceğim. O yüzden çok mutluyum. Ben 10'a geçmemi sağlayacak her şeyi yapacağım. Şimdi arkadaşlar ben elimize almak istiyorum. Şu şekilde. Evet. Aldım arkadaşlar. Zaten hediye alanı, kıymetli hediyeler. Hediye alanı ama ben buna girmek istiyorum arkadaşlar ve oynaya basıyorum. Arkadaşlar istediğiniz oyunu da yorumlara yazmayı kesinlikle unutmayın. İstediğiniz oyunu gerçekten oynayabilirim. Ama tabletten oynanılan bir oyun söyleyin bana lütfen. Evet, şekilde. Arkadaşlar bu karakter önümdeki arkadaşım karakter dükkana ücretsiz olarak verildi. Ben de onu tabii ki de aldım. Ama ben karakteri fazla beğenmedim. Yani beğendim de yani bana göre değil gibi geldi. Emz var ve Shelly var. Öbür tarafta da arkadaşlar kazandığımız zaman da yukarıda çıkan altın şey çıkıyor. Gerçekten çok güzel bir şey. Gerçekten çok güzel olmuş. Ben çok beğendim. Bu şekilde. Ah, böyle arkadaşlar. Ama gerçekten uçuyor. Ama uçmasını da ben de beğendim ama yeni karakterimizin. Ölmesini ölmemesini istiyorum arkadaşımın. Çünkü yani bu maçı almamız lazım. 3 1 0 geldim. Şu şekilde adamı kadına alamadım Shelly'yi. <laughs> Kadın diyorum. Bu şekilde hemen şu Shelly'yi öldürmem lazım. Çünkü Shelly'nin canı çok az kaldı. Bana ver bari onu da ya. Alamadım ya. Neyse. Ölmedi. Öldüm ya. Bir kişi ölmüştüm. Ama ikinci olduk arkadaşlar. Yine de üzülmüyoruz. Ve maçımıza devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Bakalım bakalım bakalım. Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz. Şu şekilde arkadaşlar gidemiyorum şu an. Arkadaşlar ben burada duracağım. Arkadaşlar onlar orada kavga etsinler, ben burada duracağım. 7, 6, 5, 4. Uy, gözüküyordu. Arkadaşlar ölmesin. Ölmesin, ölecek. Ah, üçüncü olduk arkadaşlar. Yine de iyi. Eksi almadık. Bu şekilde geçelim. Uhu. Arkadaşlar ben bir tane kulübe katılacağım. Makarna diye bir kulüp. Gerçekten çok güzel bir kulüp. Arkadaşlarımın hepsi var orada çünkü. Makarna. Evet, makarna. Aldım, yaptım arkadaşlar şimdi. İşte bakıyorum. 11 kişilik mi? De. Yok değildi. Bakıyorum, makarna bu muydu arkadaşlar? Bu değil. Bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Bu muydu? Yok değildi. Bu da değil. Arkadaşlar nerede bu makarna ya? Bulamadım. Makarna doğru yazdım ama. Neyse. Katılabiliyor muyum? Tamam. Arkadaşlar gerçekten şu an bulamadım ya. Allah Allah. Ama bizim grubumuz vardı gerçekten. Kulübümüz vardı. Arkadaşlara giriyorum şimdi. Burada bu Bro Türkiye abim arkadaşlar. Onun da kanalı var. Onda abone olmayı unutmayın. Las Kaptan diye. O da çok güzel videolar çekiyor. Bu kim ya? Ben bunu tanımıyorum. Katılmak istiyorum ama. Heh, ben 56. sıradaymışım arkadaşlar. Babinjo. Babinjo. Evet, Babinjo. Doğru okudum. Şu an benim birisi izlemişti ama neyse. Arkadaşlar şu an ben bir tur daha oynayacağım ama bunu oynamak istemiyorum. Ben de yeni karakterle oynayacağım arkadaşlar. Merak ettiğiniz karakter. Değişik bir sesi var arkadaşlar gerçekten. Erkek mi kız mı anlamadım. Bu şekilde başlıyoruz.
Arkadaşlar o da aynısını almış. Arkadaşlar beresiyle vuruyor. Oynasana o da. Bu şekilde gidiyoruz. İşte kutuları alayım ben. Alamam mı? Adamlar var orada. Arkadaşlar ben burada maç bitene kadar saklanacağım. Bekliyorum arkadaşlar. Al işte öldük senin yüzünden. Onun yüzünden öldük ama arkadaşlar ya. Ama arkadaşlar gerçekten yenilme şeyi çok değişik. Bu şekilde. Arkadaşlar ben gerçekten ama gerçekten ama hangisiyle oynasam? Arkadaşlar bu karakterler bende maalesef yok. Arkadaşlar bende Lou yok. Gil yok. Surge yok. Colette yok. Leon yok. Sandy yok. Amber yok. Bu yeni karakter yok maalesef. Arkadaşlar bu denemem lazım. Denemek istiyorum ben nasıl bir şey. Merak ettim. Star Park birisi.
Try some snake oil extract.
Yani değişik arkadaşlar. Aa arkadaşlar vurduğumuzda gidiyor canı. Bakın ultisi nasıl merak ettim çünkü. Onu atalım. Ultisinde çok bir şey yok gibi. 400 400 gidiyor. Güzel. Bunu atalım ultimiz arkadaşlar. Hemen canı gidecek. 4000 arkadaşlar. Ölmedi. Sen beni öldüreceğini sanıyor musun ya? Oo arkadaşlar vurduğumuzda hemen gidiyor. Şöyle tam ortaya atalım buradan da. Şöyle şunu vuralım. Sonra şuraya atalım. Bunu vuralım. Sonra şuraya atalım. Sonra bunu vuralım. Sonra şuraya atalım arkadaşlar. Sonra şunu vuralım. Şunu vuralım. Sonra şuraya atalım arkadaşlar. Şuraya. Sonra şuradakileri hepsini bitirmek istiyorum. Uhu arkadaşlar hepsini bitirdim. Ama geri geldiler maalesef. Tamam oldu. Ölmedi. Keşke buradan gidebilseydik arkadaşlar ya. Gidemiyor mu? Şimdi çıkışa basıyoruz.
Arkadaşlar Byron güzel bir karakter. Beğendim. Mesela ben hiçbir efsane yok ama sen giyme. Güzel savaşçı. Arkadaşlar bu gizemli mi destansı galiba bu arkadaşlar. Bakalım destansı mı? Destansı, evet. Arkadaşlar benim çok destansı aldı bilmiyorum ama bunu arkadaşlar ben şuradan bir dükkana girmek istiyorum. Dükkan. Bu şekilde. Şöyle arkadaşlar yılbaşına özel şeyler gelmiş. Tik ne yapmışlar arkadaşlar. Canım ben arkadaşlar ben yakında fındık giyalı gelecekmiş. Şimdi fındık kıran giyalı gelecek. Öğrenci yıldız kostümü. Güzel. Şimdi arkadaşlar ben hemen şuna giriyorum. Şöyle hemen şuna bakmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar güç puanım 97. Ender savaştım 000. Süper Ender savaştım 000. Destansı çıkarmam şeyi 5757. Gizemli savaşçı çıkarmam 2626. Efsanevi çıkarmam 505. Yıldız gücü 000. Aksesuar 2000 pardon. Evet. 2000 21043. Arkadaşlar bir dakika, burada bir yazı var, okumak istiyorum. Tamam. Çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar biz bunu şey yapalım bakalım nereye var. Güzel mi? Beğendim ben bunu. Şimdi arkadaşlar ben size söz vermiştim. Bu şeyi dokusu Megabox'u açtıracağım demiştim. O yüzden açacağım. Burada 8 bit alacağım arkadaşlar ben 8 bit 8 bit iyi oynuyorum çünkü. 8 bit. 8 bit arkadaşlar ya. Yani beğeniyorum 8 biti ben. Yani iyi bir savaşçı. Şöyle arkadaşlar şuradaki kutuyu alalım. Arkadaşlar görüyor musunuz ya? Hiç yardım etmiyor yani. Arkadaşlar görüyor musunuz? Yani bunu kasmış. Konuşamadım arkadaşlar. Şöyle şuraya ben de saklanacağım. Gel gel. Ben alacağım onu. Şöyle arkadaşlar şunu öldürmek istiyorum. Öldüremedim. Arkadaşlar çok az canım kaldı adam.
İşte neyse. Al onu El Primo. Şunu hemen şu şekilde öldürelim. Evet, mükemmel oldu şu an. Arkadaşlar şu an canım gerçekten çok fena az kaldı. Şu an burada canı doldurmak için şuraya geçeceğim. Arkadaşlar biz burada dururuz hep yani. Bu şekilde. Arkadaşlar şu an her yerimizi sarmış durumdalardı. Maalesef. Arkadaşlar El Primo arkadaşım. Lütfen ölme. Yani arkasında bir adam var yani. 5, 4, 3, 2, 1. Ben geldim bu adama. Ah be arkadaşlar ya. Ben bir tanesini öldürmüşüm. İşte bu be. Arkadaşlar ben bir daha oynayacağım. Şu yüzlüğü kapmak istiyorum çünkü. Şu an tekrar oyuna başlayalım arkadaşlar. Şurada. Şuraya kırmak istiyorum. Arkadaşlar burada bir sürü kutu var. Şu an çok mutluyuz. Çok mutluyum ben. Ama herkes bizim paralarımıza geldi maalesef. Ne oldu, korktun mu? Yaklaşıyordun ya. Allah Allah arkadaşlar ya. Şurada bir adam var, gördüm ben onu ama ya. Burada, evet burada. Bak ne dedim arkadaşlar? Burada dediysem ben burada olur değil mi? Öldüm arkadaşlar ya. Olsun arkadaşlar, iyi gittim. Ama maalesef 3 eksi aldık. Hadi bakalım devam edelim. Arkadaşlar bu maçı kazanmak istiyorum ben. Bu maçı kazanmamız lazım. Ben de yardım edeyim sana şu şekilde. Şuradaki kutuyu da alalım. Şöyle yardım edeyim ben sana. Ölüyorum, yardım et. Ölüyorum, yardım et. Öldürdüm. Arkadaşlar öldürdüm. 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 Onu da ben olacağım. Ya. Uf, aldı arkadaşlar ya onu. Arkadaşlar gerçekten bu video çok uzadı. Ben bu maçı oynadıktan sonra da bitirmek istiyorum. Çünkü video çok uzadı arkadaşlar. 15 dakika oldu. Çok uzadı yani. Bu şekilde.
Arkadaşlar şu öldüremezdim ama ya. Neyse. Arkadaşlar bu oyunda da bu mega kutuyu alamadık. O zaman arkadaşlar öbür videolarda görüşmek üzere. Öbür videolarda o zaman ben size gerçekten kutuyu açarım. Başka videolarda. Öbür videolarda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bana abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hangi oyunları oynamamı da yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.